Merhaba arkadaşlar, bugün yani bir video çekeyim dedim. Tabii ki yani az önce video çekiyordum. Birisi kastırdı. O yüzden. Yani zaten ilk yarı olacak. Zaten 0-0. Önemli anları söyleyeyim. Bunlar geldi. Mal gibi atamadı. O doğru. O doğru. Neyse arkadaşlar. Çok büyük ya. Adam. Hayır. Hoppala. Gönderdik. Bana gönderecek o da. Yok, Gnabry. Gnabry. Gına. Gına geldi gına. Neyse arkadaşlar, takımları kurup geliyoruz.
Please watch the screen if you have a ticket.
Arkadaşlar, burasını keseceğim. Arkadaşlar, yüzümü de açtım bakın. Merhaba. Arkadaşlar. Arkadaşlar, galiba bu kamera donduruyor. Ha, şimdi donmuyor Allah. Ha! Korktum ya. Arkadaşlar, o kamerayı açmayacağım. Oyun donuyor oyun, yoksa ben açarım yani. Hadi bismillah. Oh. Ya. Pas. Aa. Hiç hiç pis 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 pis. Haydi. Haydi. Haydi aslanım. Haydi Barcola. Haydi Barcolam benim. Haydi. Haydi. Aa! Küfür edeceğim, olmayacak. Bu ne ya? Tony Adams mı geçti yani seni? Barcola! Barcola! O da bana lafı sok. Pep. G. S. Yeter ama ha. Girdik. Ruben. Dia. Bir geçmiyor ki top. Top geçse ben gideceğim. Abi ben de on. Ederson. Piperson. Kendi donunu giymiş. 8 yıldır değiştirmemiş. İğrenç. İğrenç.
İğrenç, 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 iğrenç. Neyse ama top tutuyor. Top tutmuyor galiba. Evet, top tutuyor. Top tutuyor, tutuyor. Hayır, hayır. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Barkolu bıraktı. Vinicius. Olsun hadi. Ağlayacağım ya. <laughs> Satın alayım. Buradan şut. Şut da çekmedim de. Sizi kandırmak için. Du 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 du. Hayır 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 hayır. Aa, aa. Ay yeter ama. Aç şuraya. Ya. Bu. Hop. Hop. Ya yeter. Geçmiyor top be. Geçmez bu top. Ne geçmez top lan bu? Ya hocam bitireceğim zamanı. Bir tane daha maç yapacağız arkadaşlar. Hadi bismillah. Ha, bu ilk maç kötüydü bence yani. Bana iyi değil. Neyse arkadaşlar, ben her şeyi kurup geliyorum. Başladı arkadaşlar, şimdi maç başlamadı da takım ben takımı kurup geliyorum. Başlıyor arkadaşlar maç. Başlıyor. Haydi haydi bismillah. Bismillah. Haydi haydi futbol takımı Yağız, Kutay, Yiğit, Emirhan. Ben ne diyorum?
Today's match.
Emirhan Kore. Bedran değil, Emirhan Kore. Ya elimden çıkmıyor. Arkadaşlar bu başlamayacak galiba, saçım boştu. Bu ne ya? Tam kayıtı durduruyorum başla. Arkadaşlar ben buyum. Gördüyseniz. Bakalım.
Adamın zaten kafasını karıştırmak için giydim. Hadi Kenan. Kenan hadi. K K K K K K. Hadi be. Bacak arası geçti. Aa. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder nasıl atamaz onu ya? Nasıl atamaz ya? Neyse. Dur, benim taktiğim var. Oradan sekecek. Buraya gelecek. Taktik bok ya. Taktiğim öyle demek istemedim de. Yani taktiğim çok kötü. Ya. O bendeymiş top. Becibate becibate e e e e. Kenan! Yaşasın Türk'ümüz. Yalan. Hakan'dan Kenan'a, Kenan da bitiriyor. Milli takım işi kardeşim. Milli takım işi. Milli. Milli. Milli takımımızın bir şey söylemeseydim gol yiyecek. Ama bir şey söyledim, gol yiyecek. Arkadaşlar nefesime bak, siz göremiyorsunuz. Yüzü sü diyeceğim. Gol atana kadar sü diyeceğim. Sü. Yapamıyorum. Kenan var ya. Efsanesin. Seni çok seviyorum.
Kenan. Kenan. Hakikaten seni çok seviyorum. Seni hiç sevmeyeyim Kenan. Vinicius da kaydı. Belotti. Aa! Aa! Belotti. Hakan. Bir kere açtı gibi açtı. Teşekkürler kardeşim.
There will be 1 minute added time.
Kenan. Kenan'ın klasik golleri. Kenan'ın efsane golleri. Kenan'ın Kenan kaybederse de ki Kenan. Bitti. İlk yarı sona erdi. Takımı kurup hemen geliyoruz. Takımı hemen kurduk. Hızlı bitti yani. Real Madrid Sosema. Mbappe mi Kenan Yıldız mı kaldı? Duymuyorum arkadaşlar. Size sordum ya. Kime sordum ben? Kenan mı Mbappe mi? Yorumlara yazın. Bence Kenan. O ne yani? O sırada Fransa tarafı. Ağzını burnunu. Abi gelmeyin abi. Vinicius. Bu neymiş? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Kenan aldı ya. Kenan. Önüne aldı ya. Snyder. Hop Kenan'a verdi. Kenan da gördü. Kenan görmeseydi keşke. Kör olsun. Kenan. Kenan var ya. Kaleci açtım ben. Ha, kaleci açtım. <laughs> Hemen
The attendance for this match was 71,898.
Teşekkürler kardeşim. Aa, yeter ama ha. Snyder aldı. Snyder aldı Kenan'a. Kenan. Kenan. Kenan ne yapıyorsun? Kenan.
Efsane. Efsane diyorlar. Efsane. Efsane. Şimdi bağıracağım, kulaklarınızı kapatın. Ya! Hadi be, açıl be. Sen. Oo. Arkadaşlar, bir dahaki maçlarda görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.